Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDay'de Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Hızlı bir şekilde Rezervuar Sprint yarışına katılıyorum. Tekli yarış, evet. Tamam, başlayalım bakalım. Şimdi önerilen e, arabalar bunlarmış. Bunlardan birini seçmemi istiyor. Hangisini seçelim? Aston Martin olabilir, B M W olabilir, Honda, McLaren. McLaren iyidir ya. Efsane McLaren'ımıza devam edelim efendim. Ee, bir süredir oynamıyordum. Tabii siz arka arkaya videolarımızı izliyorsunuz ama ben bir süredir e, Forza'yı oynamıyordum. Başka oyunlar oynuyordum. Onların da videolarını ya izliyorsunuz ya izleyeceksiniz. Böyle bir e, durum var. Bazen karışık gidiyor. Çok fazla oyun videosu var. Hepsini aynı gün yükleyemediğim için belli aralıklarla yüklüyorum ve hayır değiştirmesin. Kolayda oynamak istiyorum. Yarış etkinliğe başla. Niye zor oynayayım değil mi? Efendim yarışımız başlıyor. Hmm. Rakibimizle birlikte yarışımıza başladık. İç, içten görüntü fena değil ama ben oyunu dışta oynamayı şeyde dörtte içte oynamayı severken bu oyunda dışta oynamak daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü daha geniş bir alanı görme şansı tanıyor bana oyun. Onun için e, dış kamerada oynamak şu an için beni daha cezbediyor diyebilirim. Hop, hop, hop. Güzel. İyi aldık. Burada viraj var. Burayı da iyi aldık. Bu ara daha önce de söylemiştim. Belki ilk defa bu video ile gelenler vardır. Onlara da bir bilgi vereyim. Efendim ben böyle profesyonel olarak araba yarışlarında iyi olan biri değilim. Hatta kötüyüm diyebilirim. Onun için kötü oynarsam ya da başarısız olursam ya bu adam da ne biçim oynuyormuş demeyin. Çünkü e, çok iyi bir yarışçı değilim efendim ben. Hop. Yani amatör çapta kendi çapımda oynayan bir adamım. Bir direksiyon setim olsa güzel olurdu. Yani bu tip oyunları böyle direksiyon setiyle daha geniş bir ekranda oynamak tabii ki daha güzel olabilir ama imkan meselesi. Eskiden gayet uygun fiyat alınan o setler artık dolar kuru falan derken çılgın rakamlara çıkabiliyor. İşte e, vitesi, efendime söyleyeyim pedalları falan derken bayağı sağlam fiyatlara denk gelebiliyor. Bu ara şeyimiz çok iyi ya. Manzaramız çok iyi. Görüntü çok iyi. Bir de böyle gün ağırken ya yarış. Çok hoşuma gitti. Konuşurken hayda adam geçti ya da bizi. İşte hemşerim dur, ne yapıyorsun? Biz vurduk diye hemen aga be. Aga be. Dur bakalım biraz da direksiyonla oynayalım. Yok kardeşim ne yapıyorsun? Şşt, çekil lan. Evet. Ne diyordum? Ha, manzara çok güzel diyordum. Bunun mavi filtresi var galiba bu aynasının. E, aynasının yok şey camının. O biraz kırıyor görüntünün rengini. Böyle fena değil. Ya işte böyle virajı alırlar aslanım.
Bu arabada sizin hatanızı daha tolere, ede-, tolere edebiliyor. Tolere mı olur? Tolere. Tolere mi? Tolere mi? Neyse altı yorum olarak yazın. Bilemedim. Sizin hatalarınızı telafi edebilen bir şey var. Ee, durum var bu arabanın. Onun için bu arabayı seçtim. Bir süredir yarış yapmadığımı söylemiştim ya. İlk yarışım biraz daha böyle rahat bir şeyde olsun istedim efendim. Hayırlı olsun. Tabii McLaren'e babam da geçer diyebilirsiniz şimdi. Bir sonraki turda başka bir arabayı deneyimleriz efendim. Ee, abi manzara çok güzel ya. Bakar mısın şu manzaraya?
Hey, my friend. I was talking to someone who found a classic car in a granero somewhere in this area.
Neredeymiş ya yeni araç?
Would you be interested in restoring a pickup truck?
Gideriz ama önce şu, şu yarışı yapacağız. Bu yarışı bir hemen hızlıca geçelim. Oraya kadar giderken size video seyretmeyeyim. Yol, boş yol videosu izle. Onu da seven var da boş yol videosu izletmeyeyim. Diğer yarışla devam edelim efendim. İkinci yarış bölgemize geldik. Valle del Rio Sprint'iymiş efendim burası. İkinci yarışımıza da hızlı bir şekilde başlayalım. Tamam. Bu sefer başka bir araba seçelim. Ne seçelim? Mini sevmedim pek. Escort da çok iyi değil. Ford Escort. Ne seçelim biliyor musun? Şu Mercedes'i seçelim. Destansı Mercedes'imizi. Bakalım bu Mercedes'e neler başarabileceğiz. Siyah renkte bir araba. Bu rengi kaplamayı ben seçmiştim. Tamam tamam. Yeterince marka reklamı yaptık. Bu arada bu videoların hiçbirinde reklam sponsorluk yoktur arkadaşlar. E, işbirliği de yoktur. Bunun altına yazayım ben ya videonun altına. Saçma sapan bir şeyden oyundaki marka görüldü diye başımız derde girmesin. Selam dostum. Seni şöyle hızlıca geçeyim. Bir dakika, bu arkaya nasıl bakılıyordu? Şöyle değil mi? Oo, bayağı kalabalık. Bu arabanın içi güzel. Kokpiti hoşuma gidiyor. Onun için kokpitinde sürmek keyifli. Bir de bu cama yansıyan ışık kırılmalarını fark ettiniz mi? Oo, oluyor konuşurken yine. Tabii McLaren değil. Bir McLaren olmadığı için öyle istediğin gibi şey yapamazsın diyor oyun bana. Gaz fren yapamazsın diyor. Saatte yüz altmış ile giden bir araç. Ah, yüz altmış bizim bildiğimiz yüz altmış değildi ama değil mi? Kilometre bölü saat mi? Evet. Tamam. Bizim bildiğimiz şey. Amerikalıların birimleri farklı ya. O yüzden dedim. Ups. yüz altmışa girmişim viraja be. Bu gerçekte hayatta girebilecek bir rakam değil ya o. Düşünsene saatte yüz altmışla viraja girdiğini. Allah. Allah. Çok kötü çarptık be.
Daha yüzde ellisindeyiz. Bir daha böyle hata yaparsak birinciliği kaybederiz abi. Tut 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 tut. Çok güzel. Adamlar iyice yaklaştı bana. Artık haritada gözüküyorlar. Bir ara arayı açmıştım. Bu ne biçim virajdır be? Sadece seksene düştüm, ona rağmen dönemedim. Demek ki bu arabanın... Uy. elliye düştüm yine dönemedim abi. Yok, bu araba dönmüyor. O konularda pek başarılı bir araba değil. Güzel. Allah. Ulan bas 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 bas. Ben bu arabayla yap- yapamıyorum. Dönmüyor bu araba. Ya da ben yapamıyorum. Hani benim beceriksizliğim. Araba koskoca Alman malı arabanın kötü olması mümkün değil. Demek ki benim beceriksizliğim. Hop, hop. Güzel girdik buraya. Oy, şurada çok sert bir dönemeç daha var. İyi fren yaptım ama o fren beni bayağı bir sıkıntıya düşürdü. Burada bir sert dönemeç daha var. Ops. Tam karşımızda. Bas frene, bas frene. Çarpa çarpa dönmeyelim. Şık gözükmüyor çünkü. Yarışı kaybetme pahasına da olsa düzgün dönüşümüzü yapalım efendim. Harika geçtik. Biraz da dışarıdan oynayalım abi. Ops. Bakar mısın? Arabanın dış şeyi çok güzel ya. Çok estetik. Evet, ikinci yarışımızı da bitirdik. Burayı da kazandık. Şimdi bir başka yarışa hemen ışınlanalım efendim. Efendim üçüncü yarışımız, videomuzdaki üçüncü yarışımız San Juan Sprint olacak. San, San Juan Sprint'ine başlıyoruz. Yine başka bir arabayı deneyeceğiz. dört yüz binde paramız var aslında. Yeni bir önerilen aracı satın alıp da girip bir araba alabiliriz belki. Hmm. Bir sürü önerilen araba varmış ya. Hangisini alalım? iki bin bir model bir araba var. Bunu alalım mı? Aa, şu güzel duruyor. Kaç para bu? üç yüz bin. He. Hadi alalım bunu ya. Allah Allah. Paraylaymış. Bu ne? Aa, bir kazayla tıkladık buna. Hmm.
Şu fena durmuyor ama. Aa, şunun teker şeylerine falan baksana, yanları kırmızı falan. Dur bakalım, böyle farklı bir şeyler. Bunun da üzerinde logolar falan var. Logo olsun istemiyorum. Bu güzelmiş bak, yeşilli meşilli. Şu bakalım şu tasarıma bir. Aa, kenarları yeşil falan. Tamam, bunu istiyorum. Bu. Alıyorum. Alalım. Öyle kazayla tıkladım aslında. Bir öncekini alacaktım ama o satılmıyormuş. Gerçek parayla satılmıyormuş. Gerçek parayla da bir yarış oyunda araba almak bana pek makul gelmiyor. Onun için bu arabayı aldık efendim. Yarıştan önce arabamızı aldık. Hadi bakalım bu arabayla başlayalım. Marka model ne onu da bilmiyorum ha. Öyle tıkladım. Görüntüsü hoşuma gitti, aldım. Ya zaten oynadıkça pu- puanınız arttıkça yeni arabalar alacaksınız. Onlardan birini almış oldum yani. He, Porsche'muş efendim bu galiba. Başla bakalım. Şimdi logosundan falan anlarız. Arabanın logolarından falan da hiç anlamıyorum ama görüntüsü çok güzel be. Oo, içi çok iyiymiş. Corvette'miş be, ne Porsche'u. <laughs> Yalnız çok havalı gözükmüyor mu şeyi? Dıştan görünüşü bakar mısın? Dur. Oğlum çok güzel gözüküyor lan. Böyle bir arabam olsun isterdim. Bana bütün arabalar güzel gözüküyor. Bilmiyorum ama. Her biri ayrı böyle şey cezbediyor beni. Yalnız bunun lambaları falan da çok havalı. Vay be, iyi girdim. Abi. Arkam kaynıyor arkam. Allah Allah. Çok yaklaştılar. Hop. Güzel. İyi gidiyoruz be. Yine içeriden sürebilirim. Oğlum Corvette modelin ismi olabilir mi acaba ya? Ben Porsche Morsche dedim sonra değil dedim de. Bakalım bu araba neymiş bir bakalım. Merak ettim ya. Araçlar. Sonra bakıyoruz galiba. Tamam. Sonra bakalım. Bu arabanın marka modelini bilmediğim için şey yaptım. Chevrolet Corvette diyor. Yok, başka bir şey yazıyor. Ne yazıyor orada? Abi. Yazıyı okuyacağım diye gözlerim de görmüyor.
Araba modellerinden hiç anlamıyorum ben. Yani sıfır desem yeridir. Birkaç tane model biliyorum. O kadar. Bu arada bıdı bıdı konuşurken, cahilliğimi konuşurken yarışı da kazandım. Hemen bu arabanın modelinin, marka modeli neymiş onu öğrenmem lazım. Tamam. Tamam. Corvette Array diye geçiyor. Oymuş. Abi çok güzel duruyor. Dur bir dakika. Bakar mısın arabanın güzelliğine? Bu arada güzel bir mekandayız. Bir dakika, arabalarım, araçlarım. Araç değiştir. Chevrolet'in Corvette Array modeliymiş bu. He, tamam. Şimdi haritamıza bakalım ve en yakındaki yarışa. Şuna gidebiliriz. Çok yakındaymış. Yeni diyor. Ne oluyor lan? Dondu oyun. Hadi bakalım. Dördüncü yarışımızı da yapalım. Başka bir araba deneyelim. Ki artık araba almayalım. Her yarışta bir araba alınmaz. Ayıp. Şununla, Ford'la devam edelim. Ford da bu diğer arabalardan sonra çok şey geliyor. Döne, iyi dönemiyor falan. Biraz küçük geliyor bana. Belki tekerlek ayarı, motor ayarı falan filan vardır oyun içinde. Onları bilmiyorum. Tamamen o şey bana ne veriyorsa random olarak, yani ne özellik veriyorsa o. Volkan Split'miş bunun ismi. Bu ne be? Başlat. <laughs> Şey gitti, asfalt gitti. Uhu. Ne kötü dönüştü öyle. Ve buradan gel. Hadi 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 hadi. Çok iyi. Yalnız burada McLaren'e falan da biraz sıkıntı olabilir. Bu arabayla daha iyi olmuş. Girmem yani yarışa. Yalnız buralar ne kadar güzel yerlermiş ya. Buralar daha çok yarış olsun. Şuraya bak. Ormanlık, ağaçlık yerler. İnsanı mutlu ediyor. Aa, şeyde kurmuşlar. Platformlar falan kurmuşlar insanlar izlesin diye. Artık büyük yarışlara giriyoruz herhalde. Burada habire platformlar var da. Hey yavrum be. Yolların ustası geliyor ya. Alırsın Ford, olursun Lord. Hop. Hop, hop, hop. Nazar. Nazar oldu.
Hadi. Çok iyi gidiyoruz. Uy uy uy. Ben şu sağ taraftaki göstergeyi daha önce başkaydı şeyi. Birimi. Ulan diyorum ben iki yüze gitmiyorum. Niye iki yüz gösteriyor, yüz elli gösteriyor falan. Onları kafamda kar-, şey yaptım böyle. Oyunun şeyinde bir an-, anormallik var. Ben bu hızla mı gidiyorum falan diye bir şaşkınlık yaşadım. Sonra meğer Amerikan birimiymiş. Şu an sanırım K-, K M bölü H diyor. Kilometre bölü saat. Galiba şu an doğru birimdeyiz. Bu arada bir yandan konuşuyorum, bir yandan sağa sola bakıyorum, bir yandan da yarışıyorum. Buna rağmen hani odaklanmadan yarışmama rağmen amatör bir yarışçı olarak hiç fena gitmiyorum bence. Hadi al hadi. Yani iyi gidiyorum. İyi gidiyorum, iyi. Biraz sağ sol sürtüyoruz ama daha hani arcade bir deneyim bu. Daha animasyon tarzı bir oyun olsaydı şu an arabaların sağ, kullandığım arabaların hepsinin sağ solu perte çıkmıştı. Oyunda o kadar o yok. Kozmetik. Hatta onu bile kapayabiliyorsunuz. O bile olmasın diyebiliyorsunuz. Oy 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 oy. Oo, sürtmezsem çok... Aa, çok güzel döndüm be. Resmen profesyonel bir yarışçı gibi oradan böyle tam ucu ucuna kurtardım. Koy Tokyo Drift'te izlensin. Ey yavrum be. Ben öğreniyorum bu yarış işini ya. Gerçekten. Dirty'den sonra çok geliştim. Çok. Onda bir bölüm vardı. Allah ne sinir bozucuydu. Garip garip yerlerden geçmeni istiyor oyun senden. Akrobat parkuru gibi bir şeydi. Sinirim bozulmuş. Takla atıyorsun, bir şeyler yapıyorsun falan. Çamurun içinde yarışacağız diye aldık oyunu. Bize parkurda şebeklik yaptırdılar resmen. Bir şey diyeyim mi? Bu arabayla bu pistte çok iyi oynadım ben. Tamam birkaç yerde vurduk falan ama yani bence iyi oynadım abi. Burası ne güzel bir yermiş ya böyle. Biz buraya daha önce gelmedik galiba. Lan dağlara bakarken yine vurduk ya. Oo, adamlar bayağı arkamda kaldı. Biraz da dışarıdan sürelim ya. Arabamızın güzelliğini görelim. Hey yavrum hey. Ben şöyle bakarak. Ve bir yarışı daha başarıyla tamamladık. Güzel oldu. İyi bir video oldu. dört tane yarış yaptık. Bence gayet ideal. Bol bol gevezelik yaptım. Efendim videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.